Sihirli Annem 2021 oyuncuları ve karakterleri. 2021 yılında yayınlanacak olan Sihirli Annem dizisi yeni oyuncu kadrosu ile Acun Ilıcalı'nın yeni platformu Exxen'de yayınlanacak. Sihirli Annem 2021 versiyonunda oyuncular kimler olacak, karakterleri ve bilgileri neler sizlerle paylaşacağım. Açelya Topaloğlu, Betüş karakterinde oynayacak. Sihirli Annem dizisi 2021 bölümlerinde Betüş karakterini Açelya Topaloğlu canlandırıyor. Önceki bölümlerinde Betüş karakterini İnci Türkay canlandırıyordu. Betüş annesinin istememesine rağmen babası gibi fani olan Sadık ile evlenir. Çok mutlu bir evlilik sürer ancak sürekli annesinin kötü sihirlerine maruz kalır. Betüş her şeye rağmen neşeli ve çevresine mutluluk veren biridir. Açelya Topaloğlu Sihirli Annem dizisinde Betüş rolünü canlandıracak. Açelya Topaloğlu 1986 Karşıyaka doğumludur. Tansa Türk Dans Okulu'nda modern dans eğitimi aldı. MSM Aktör Stüdyo'da müzikal eğitimi aldı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuvarı tiyatro bölümünde okudu. Açelya Topaloğlu ilk olarak Aşk Yakar dizisinde rol aldı. Yıldızını parlatan ise Kaçak Gelinler dizisinde Almila karakteriydi. Açelya Topaloğlu Eve Düşen Yıldırım, Kaçak Gelinler, Meryem ve Darısı Başımıza dizi filmlerinde rol aldı. Açelya Topaloğlu Güldür Güldür Show programında da yer aldı. Emre Altuğ, Sadık rolünde oynayacak. Sihirli Annem 2021 versiyonunda Sadık karakterini Emre Altuğ canlandıracak. Öncesinde Sadık rolünü Şahap Sayılgan oynuyordu. Sadık eşi vefat etmiştir. Çocukları Cemre, Ceren ile birlikte yaşarken Betüş'e aşık olur ve evlenirler. Sadık Betüş'ü çok sevmektedir. Çocuklarına karşı da çok anlayışlı, adı gibi Sadık, sessiz sakin birisidir. Emre Altuğ şarkıcılık yaparken aynı zamanda oyunculuk da yapmaktadır. Son olarak Güldür Güldür Show'da rol alan oyuncu şimdi de Exxen'de yayınlanacak olan Sihirli Annem dizisinde rol alacak. Hem de Sadık karakterini canlandıracak. 1970 İstanbul doğumlu. Elde Var Hayat, Güldür Güldür, Otel Divane, Geniş Aile, Komşu Kızı dizi filmlerinde rol aldı. Nergis Kumbasar, Dudu rolünde oynayacak. Nergis Kumbasar, Sihirli Annem dizisinde Dudu karakterini canlandıracaktır. Sihirli Annem'in önceki bölümlerinde Dudu rolünü canlandıran isim Nevra Serezli'ydi. 2021 Sihirli Annem dizisinde Dudu rolünü Nergis Kumbasar canlandıracak. Dudu, kızı Betüş'ü eşi Sadık'tan ayırmak için çeşitli sihirler yapan bir annedir. Aynı zamanda kendi eşi de bir insandı ve eşi Taci'ye kendini aldattığı düşüncesiyle köpeğe çevirmiş, yanına mahkum etmişti. 1963 doğumlu olan Nergis Kumbasar, üniversite eğitimini yarıda bırakarak İstanbul'da mankenlik yapmaya başlamıştı. İlk kez 1985 yılında 9. Hariciye Koğuşu dizisinde rol aldı. Sonrasında birçok sinema ve televizyon dizisinde yer alan Nergis Kumbasar'ın son yıllarda rol aldığı dizi filmler Kiralık Aşk, Acemi Cadı, Darısı Başımıza ve İyi Günde Kötü Günde dizileri oldu. Son rol aldığı İyi Günde Kötü Günde dizisi reytingden dolayı erken final yapmak zorunda kalmıştı.
Lale Başar, Perihan rolünü canlandıracak. Lale Başar, Sihirli Annem 2021 dizisinde Perihan rolünü canlandıracak. Sihirli Annem dizisinde Perihan karakterini Gül Onat canlandırıyordu. Sihirli Annem 2021'de ise Perihan Lale Başar oldu. Perihan perilerin hanı yani başkan anlamındadır. Kötü sihir yapan perileri cezalandıran Perihan, Dudu'nun hem en yakın arkadaşı hem de onu uyaran ve ceza veren perilerin hanıdır. O yüzden Dudu ile sürekli tartışsa da onun en zor anında yanında olan isimdir. Lale Başar 1964 Ordu doğumludur. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunudur. Bursa Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı. Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan emekli oldu. O zamana kadar birçok tiyatro oyunu, dizi ve filmde rol alan Lale Başar birçok ödüle sahip oldu. Lale Başar'ın son yıllarda rol aldığı dizi filmler Deniz Yıldızı, Aşk Yeniden, Hayat Bazen Tatlıdır, Yeni Gelin, Leke, Bay Yanlış dizileri oldu. Son rol aldığı Bay Yanlış dizisi reytingleri yüzünden erken final yaptı. Hande Katipoğlu, Suzan. Sihirli Annem 2021 versiyonunda Suzan rolünü Hande Katipoğlu canlandıracak. Önceki Sihirli Annem dizisinde Suzan rolünü Zuhal Topal canlandırıyordu. Sihirli Annem dizisinde Suzan, Betüş ve Sadık'ın komşusudur. Eşi Avni ile mutlu bir hayat sürerken hayatları Avni'nin perileri gördüğünü söylemesiyle değişir. Suzan sürekli eşinin dikkatini çekmek için farklı yollar denerken eşinin gözü sürekli komşusunun evindedir. Çünkü orada periler olduğunu eşi Suzan'a kanıtlayıp deli olmadığına inandırmak ister. Hande Katipoğlu da heyecanı kıpır kıpır oyunculuğu ile sevilecektir. Hande Katipoğlu 1982 doğumlu. TÜRVAK Sinema Televizyon Eğitim Merkezi sunuculuk bölümünde eğitim aldı. Yahşi Cazibe dizisindeki Simge karakteriyle meşhur oldu. Son yıllardaki yer aldığı dizi filmler Arkadaşım Max, Çakallarla Dans 4, Sümela'nın Şifresi 3, Görevimiz Tatil, Hababam Sınıfı Yeniden, Hareket 8 ve Tutunamayanlar dizi filmlerinde rol aldı. Bülent Seyran, Avni. Sihirli Annem 2021 yeni bölümlerinde Avni rolünü Bülent Seyran canlandıracak. Avni karakterini önceden Suat Sungur canlandırıyordu. Sihirli Annem dizisinde Avni Suzan'ın eşi. Eskiden fakir, mutlu bir hayat sürerken şimdi lüks, zengin hayatı sürseler de onun gözü eşiyle huzurlu olmak değildir. Çünkü komşuları Betüş Hanım ve ailesi peridir. Avni teleskopla gece gündüz komşusunun evini gözetler ve perileri gördüğünü eşine kanıtlamak ister. Avni, Betüş'ün ve ailesinin peri olduğuna eşi Suzan'ı bir türlü inandıramaz. Bülent Seyran 1976 doğumludur. İzmir Konak Belediye Tiyatrosu'nda yer aldı. Akademi İstanbul'da oyunculuk eğitimi aldı. Tatlı İntikam, Çatı Katı Aşk, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Dengi Dengine, Mutlu Ol Yeter, Eyvah Eyvah, Berlin Kaplanı dizi filmlerinde rol aldı. Eylem Yıldız, Firuze.
Sihirli Annem dizisinde 2021 yılında Exxen'de yayınlanacak olan yeni bölümlerinde Firuze rolünü Eylem Yıldız üstleniyor. Sihirli Annem dizisinde Firuze karakterini Süheda Çil canlandırıyordu. Sihirli Annem dizisinde Firuze evin hizmetçisidir ama o aileden biri gibidir. Özellikle çocukların büyümesinde çok emeği vardır. Bu yüzden de herkes onu aileden biri gibi görür ama çok meraklı biridir. Betüş ve ailesinin konuşmalarını dinlemek ve her şeyi bilmek ister. Eylem Yıldız 1978 İstanbul doğumludur. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunudur. İki Yaka Bir İsmail, Asmalı Konak, İmkansız Aşk, Kırlar Yurdu, Urfalıyam Ezel'den, Muhteşem Yüzyıl Kösem dizi filmlerinde rol aldı. Çiçek Acar, Periliçe. Sihirli Annem dizisi 2021 yılında Exxen platformunda yayınlanırken oyuncu kadrosunu değiştirip yeni isimlerle devam ediyor. Sihirli Annem dizisinde perilerin en üst makamı olan Periliçe'yi önceden Ayşen İnci canlandırıyordu. Sihirli Annem 2021 sezonunda da Periliçe karakterini Çiçek Acar canlandıracak. Çiçek Acar 1981 İzmir doğumludur. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Başka Semtin Çocukları, İspinozlar, 72. Koğuş, Dehşetin Tanıkları, Hatasız Kul Olmaz ve Sevgili Geçmiş dizi filmlerinde rol aldı. Tara Macmillan, Eda. Eda, Sihirli Annem dizisinin afacan kızıdır. Dudu'nun küçük kızı, annesinin değerlisidir. Dudu kızının günübirlik sevgililerine ses çıkarmaz. Çünkü Betüş gibi bir fani ile evlenmesini istemez. Ancak Eda da Sadık'ın patronunun oğlu Yavuz'a aşık olur. Sonunda Yavuz ile evlenirler. Toprak adında bir de kızları olur. Eda ve Yavuz'un evliliğini bozmak için Dudu sürekli sihirler yapar, aynı Betüş ve Sadık'a yaptığı gibi. Tara Macmillan, Sihirli Annem dizisinin yeni kadrosunda yer alıyor. Tara Macmillan, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. İlk kez bir dizide rol alacaktır. Exxen'de Sihirli Annem dizisinde Eda rolünü oynayacak. Nisa Sofya Aksongur, Tuğçe. Sihirli Annem 2021 yılında Exxen'de yayınlanacak. Sihirli Annem dizisi Tuğçe karakteri Cem'in sevgilisidir. Cem ile her gün görüşürler. Tuğçe Cem'in evine gelir, burada zaman geçirir. Ceren ile çok iyi anlaşamaz. Sürekli birbirlerine laf atarlar. Sihirli Annem 2021 bölümlerinde Tuğçe karakterini Nisa Sofya Aksongur canlandıracak. Nisa Sofya Aksongur 2011 doğumlu. Muhteşem Yüzyıl, Kuzgun, Adını Sen Koy dizilerinde rol aldı. Son olarak 7. Koğuş'taki Mucize filminde oynadı. Egemen Uysal, Cem. Egemen Uysal, Sihirli Annem dizisinde Cem rolündedir. Cem, Sadık'ın oğlu. Betüş'ü önceden benimseyemese de sonradan onu çok severler. Anne olarak benimserler. Tuğçe'yi çok sever ve onu herkesten üstün tutar. Egemen Uysal, Sihirli Annem 2021 dizisinde Cem rolünü canlandıracak. Egemen Uysal, Layla Şirin Ajans'a kayıtlıdır. Balparmak, Ballı Mix reklamında rol aldı. Henüz 10 yaşındadır.
Cemre Demircan, Ceren. Sihirli Annem dizisinde Ceren Sadık'ın kızıdır. Ceren evin akıllı kızıdır. Cem ile sürekli kavga ederler. Evlerine gelen ve onlara üvey kardeş olacak Çilek'i çok sever. Sihirli Annem dizisinde Ceren rolünü Cemre Demircan canlandıracak. Cemre Demircan 8 yaşındadır. Gönül Dağı dizisinde Dilek'in çocukluğunu canlandırıyor. Cemre Demircan birçok reklam filminde de rol aldı. Cemre Demircan Layla Şirin Ajans'a kayıtlıdır. Aras Özdoyran, Yankı. Sihirli Annem dizisinde Yankı rolünü Aras Özdoyran canlandıracak. Sihirli Annem dizisinde Yankı, Çilek'in sihirli peri arkadaşıdır. Sevinç Meltem Ajans'a kayıtlıdır. Aras Doyran, Erkenci Kuş, Muhteşem Yüzyıl Kösem ve Ölümü Gör'de rol aldı. Ogeday Girişken, Yavuz. Yavuz Eda'nın eşidir. Sadık'ın patronunun şımarık oğlu iken Eda ile evlenince aile babası olmakta biraz zorlansa da Eda'ya olan sevgisiyle güzel bir evlilikleri olur. Sihirli Annem dizisinde önceki bölümlerinde Yavuz rolünü Jess Molhon canlandırıyordu. Sihirli Annem 2021 yeni bölümlerinde Yavuz rolünü Ogeday Girişken canlandıracak. Ogeday Girişken 1992 Adana doğumludur. Survivor Ünlüler Gönüllüler ve Survivor Türkiye Yunanistan yarışmalarına katıldı. Savaşçı ve Bir Litre Gözyaşı dizilerinde rol aldı. Peki Sihirli Annem 2021 hangi kanalda yayınlanacak? Sihirli Annem 2021 dizisi Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu 2021'de yayına başlayacak olan internet platformu Exxen'de yayınlanacak. 2021 yılının ilk aylarında yayınlanacak olan Sihirli Annem dizisini Exxen platformlarında izleyebileceksiniz. Peki Sihirli Annem 2021 kaç bölüm sürecek, ne zaman bitecek? Sihirli Annem 2021 dizisi 2 sezon olarak yayınlanacak ve 10'ar bölüm sürecek. Yani toplamda 20 bölüm sürecek olan Sihirli Annem dizisi Exxen platformunda yayınlanacaktır. 2 sezonun ardından final yapacak olan Sihirli Annem dizisi çok beğenildiği ve tekrar yayınlanmasını istenildiği takdirde yeni bir sezon çekebilir. Peki Sihirli Annem 2021 ne zaman yayınlanacak? Sihirli Annem 2021 dizisi Exxen internet platformunda yayınlanacak. Oyuncu arayışları tamamlanmak üzere olan Sihirli Annem dizisi 2020 yılının son aylarında çekimleri yapılacak ve 2021 yılının ilk ayları olan Ocak ya da Şubat ayında yayınlanmaya başlayacaktır. İki sezon halinde ve 10'ar bölüm olarak yayınlanacak olan Sihirli Annem dizisini sizler de izlemeyi düşünüyor musunuz? Sihirli Annem 2021 dizisinden beklentiniz neler? Yorumlarınızı aşağıya yazınız.